Herkesin kendi tekamülü olduğunu, herkesin kendi tekamülünde cüz'i iradesi var olduğu gerçeğini lütfen unutmayın. Bizler sadece fizik bedene sahip olan, madde bedene sahip olan varlıklar değiliz. Enerji bedenlerimiz var. Bilinçli farkındalık dediğim alan anda olan alan arkadaşlar. Şu anda olan alan. Sen de bunları hayatında değerlendirmek istersen bak bunları bunları hayatına alabilirsin diye öneride bulunabilirsiniz. Belli bir zaman sonra insanlar inanın bana o temiz frekansın alanına girdiklerinde o kadar hoş, o kadar güzel oluyor ki oradan çıkmak istemiyorlar. Her şey Allah'ın kün emrinde. Dolayısıyla başa geleni rıza göstererek çözüme ulaştırmaya gayret etmek bize düşen sorumluluk. Enerji dünyasının tuzaklarına yalvarırım düşmeyin. Merhaba kıymetli cevherlerim, ruhu ay, kalbi güneş olanlarım. Nasılsınız? Umuyorum her şey yolunda gidiyordur. Yolunda gitmesi için de elinizden geleni ardınıza koymuyorsunuzdur diyerekten bir girizgah yapmış olayım efendim. Tabii yine öncelikle teşekkür edeceğim ben. Tüm destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirim seslerinizi açmayı, yorum yapmayı, artık ne geliyorsa aklınıza paylaşmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Bugün sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü inanılmaz derecede bana sosyal medyadan, diğer mecralardan da bu konuyla alakalı soru soruyorsunuz. Başkalarının adına şifa çalışabilir miyiz? İşte efendime söyleyeyim, affetme çalışması yapabilir miyiz? Ya da yas sonlandırma yapabilir miyiz? Gibi sorular soruyorsunuz. Yapmayın. <laughs> Direkt söylüyorum, yapmayın. Herkesin kendi tekamülü olduğunu, herkesin kendi tekamülünde cüz'i iradesi var olduğu gerçeğini lütfen unutmayın. Ne yapabilirsiniz? Anneler çok soruyorlar. Hocam işte çocuğumla alakalı şöyle bir şey var, şöyle yapabilir miyim, böyle yapabilir miyim? Çocuklar özellikle 16, bakın en alt seviyede 16, en uzak seviyede 18 yaşa kadar anne aurasından beslenirler. Ama bu şu anlama gelmiyor. Çocuk senin çocuğun diye çocuğuna istediğin müdahaleyi yapabilirsin anlamına gelmiyor. Sen çocuğunla özellikle 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 yaşlarındaysa çocuğunla lütfen problem hakkında öncelikle bir konuşmayı seç. Bilinçli farkındalık alanını geliştirmesi için bir konuşmayı seç. Bundan sonra enerji bedenleriyle alakalı ne yapmak istiyorsan lütfen adım at. Onun haricinde annenizin, babanızın, arkadaşınızın, karınızın, kocanızın, akrabanızın, lütfen kimsenin tekamülüne müdahale etmeyin. Her zaman sıklıkla şunu söylemeye gayret ediyorum. Diyorum ki ya bugün başın ağrıyorsa o ağrının sebebinin ne olduğunu bilemeyebilirsin sen. Belki bilmeden birinin kalbini incittin. Belki birine gerçekten onu değersiz hissettirdin. Bunun kaynağından sana bu bir ders niteliğinde gelmiş olabilir. Tabiri caizse kefaret gibi gelmiş olabilir. Onun için şunun da altını kırmızı şeritle geçelim. Lütfen burayı da kocaman harflerle yazalım. Sıklıkla baş ağrısı çekiyorsan, sıklıkla ve ciddi anlamda rahatsızlıkların varsa lütfen doktorunla iletişimini asla kesme. Doktorundan lütfen kendini geride tutma. Ama benim bahsettiğim şey çok minik detaylar. Bizler sadece fizik bedene sahip olan, madde bedene sahip olan varlıklar değiliz. Enerji bedenlerimiz var. Işığın Şifa Yolu kitabımda ben bunu o kadar uzun anlattım ki. Bütün enerji bedenlerin hepsini tek tek anlattım. Sizin duygusal bedeniniz eğer ki düşüncelerinizden etkilenmeye başlıyorsa o duygusal bedende yırtıklar meydana gelecek ve siz isteseniz de istemeseniz de madde bedeninize sirayet edecek hastalıklar, döngüler, negatif olaylar, bunları çekeceksiniz. Kim ne derse desin. İlimin ve bilimin ortak yürüdüğü bu zamanlarda lütfen buraları gözden kaçırmayın. Bazı şeyleri madde bedene göstermeniz gereken tüm hassasiyeti göstermelisiniz. Yapmanız gereken tüm geri bildirimlerinizi yapmalısınız. Doktorunuza gitmelisiniz, spora gitmelisiniz, kendi güzelliğinize bakmalısınız, cilt bakımınızı yaptırmalısınız gibi gibi bunu çoğaltabilirsiniz. Ama yanı sıra bunları yaparken enerji bedenlerinizi yok sayarsanız, enerji alanlarınızı yok sayarsanız yine sıkıntı yaşarsınız. Uzun lafın kısası vesselam, yine konu buralara geldi ama cüzi irade konusuna geri dönmek istiyorum. İşte o kefaret dediğim noktada biz bilemeyiz neyin nereden nasıl geldiğini, Yüce Allah'ın takdirini. Haşa, ne akıl erer buna ne kalbimiz bu konuda bir mutmainliğe erebilir. Biz şurada büyük teslimiyetteyiz. Her şey Allah'ın kün emrinde. Dolayısıyla başa geleni rıza göstererek çözüme ulaştırmaya gayret etmek bize düşen sorumluluk. Onun için bir başkası adına, onun iradesine, onun o tekamülüne, cüzi iradesine müdahale edecek şekilde hareket etmek Çok kalben bir şey söyleyeyim mi canım kıymetlilerim? Ha büyü yapmışsın, ha bunu yapmışsın. Ne farkı var? Vallahi de yok, billahi de yok. Yemin ediyorum sana yok. İradesine müdahale ediyorsun. Haberi olmadan yapıyorsun bunu. Belki de desen ki ben böyle bir şey yapacağım. Hayır yapma diyecek, istemiyorum ben. Ben çekinirim böyle şeylerden diyecek. Senin inancınla onun inancı aynı olmayabilir. Onun için genelde şunu da anlatmayı seçiyorum. Mesela eşler arasında deniliyor ki ya Sibel Hanım benim eşim hani bu tarz kişisel gelişimdi, bilinçli farkındalıktı, bu alanlarla alakalı çok hani haz etmiyor, hoşlanmıyor ya da bir bilgi sahibi, dolayısıyla ben onunla sohbet ederken beni anlamıyor. Aynı frekansta değiliz diyorlar genelde. Ben de diyorum ki olabilir. Hani bunun için kalkıp eşine tüy kaka diyecek halin yok ya da onu kalkıp ötekileştirecek halin yok ya da arkadaşlarına. Burada yapman gereken şey bilinçli farkındalık dediğim alan anda olan alan arkadaşlar. Şu anda olan alan. Beni anlamıyorsa beni anlamasını sağlayacak minicik şeyler yapabilirim. Ne yapabilirim? Canı sıkkındır. Burada bir ada çayı tütsüsü yakarım. Bir lavanta yağı damlatırım suya. Onu buhurlandırırım. Ortamın frekansını değiştiririm ve onunla hoş sohbet yaparım. Yani hoş sohbet, güzel sohbet yaparım ve onun frekansının yükselmesine yardımcı olurum ve finalde derim kendini iyi hissediyor musun? Evet kendimi iyi hissediyorum dediği anda bak ben burada ortamda bunları bunları değişiklik yaptım birazcık, frekans değiştirdim. Bu da sana iyi geldi. Sen de bunları hayatında değerlendirmek istersen bak bunları bunları hayatına alabilirsin diye öneride bulunabilirsiniz. Belli bir zaman sonra insanlar inanın bana o temiz frekansın alanına girdiklerinde o kadar hoş, o kadar güzel oluyor ki oradan çıkmak istemiyorlar. Dolayısıyla naçizane tavsiyem benim size bu yönde sevgili kıymetlilerim. Herkes kendi yolunu kendi yürüyecek. İnsanların hayatlarına, çocuklarınızın hayatlarına, eşlerinizin hayatlarına lütfen bu şekilde enerji boyutuyla, enerji anlamında affetmeydi, ya yas sonlandırma, nasıl yas sonlandıracaksın mesela? Bir düşünüyorum ben. Onun yası, bunu sen nasıl sonlandıracaksın? Hatta trajikomik bir şey söyleyeceğim size. Ben gerçekten bunlardan inanılmaz derecede mutsuz oluyorum. Bir yerde okudum geçen gün, yazmış ki ölen annemin yasını ben sonlandırabilir miyim? Yani ölen annesinin yası varmış, onun yasını bu alemde şu anda canlı, birebir yaşayan, yürüyen, hayatını yöneten kişi sonlandırmak istiyor. Ya mümkün değil, ölmüş artık. Yani bakın ne yapıyoruz? Hani Şuna çok kızıyorum ben. Yani aslında kızıyorum demek de yanlış da tanrıcılık mı oynamaya başladık biz? Hani bunu mu konuşacağız artık? Niye insanlar... Yükselmek de istemiyorum. Yanlış da anlamayın sakın beni. Ya bilinçli farkındalık böyle bir şey değil. Hani ya ölmüş ölmüş hani <laughs> bir bırakır mısın artık onu? Onu bir rahat bırak. O kendi yasını sonlandırmıştır zaten. Siz berzah alemini orada ayette açıkça bildirmiş, demiş ki sen tekrar dünya alemine geri gitmek isteyeceksin o aleme ama gidemeyeceksin. Ebedi berzah var demiş. Şimdi o ebedi berzahta şifalanma da var zaten. Hani biz Allah'tan daha, daha merhametli olabilir miyiz yahu? Böyle bir şeye gücümüz, aklımız, irademiz yetebilir mi? Namümkün. Dolayısıyla şuraya geliyor konu. Bakın akıllar burada karışıyor. Atalardan gelen aktarıma gidiyor. Hayır, sen atanın sonlandırmadığı yası, psikosoybilim bize bunu o kadar güzel açıklamış ki onu da rota hesaplanıyor da yazdım ben. Bilimsel yazdım, ilimsel yazdım, ayetleriyle birebir yazdım. Sen atanın aktarımlarını, duygu aktarımlarını kendi aleminde alır ve yaşarsın. Yani onun duyduğu vakti zamanında, kendimden yine örnek vererek gideyim. Ben Çanakkale'de şehit olan bir askerin torunuyum. Tamam mı? Şimdi benim annemin, annemin büyük babası. Şimdi dönüp baktığım zaman o büyük babanın yaşadığı travmalar neler olabilir? Savaş gibi, Çanakkale Savaşı'ndan bahsediyorum. Ne gibi bir korkusu olabilir? <laughs> Ölüm korkusu olur. İşte kapana kısılmak, esir alınmak, ondan sonra ilerleyememek, başaramamak, değil mi? Bunlar olabilir. Şimdi rahmetli büyük büyük dedemin yaşadığı duygular benim hayatımda, döngülerimde bir yerlerde ben de kendimi esir hissediyorsam, ne bileyim ölüm korkusu yaşıyorsam, efendime söyleyeyim adım atamamaktan şikayetçiysem ve korkularım varsa burayla alakalı, kendi kendime çözüm üreteceğim yer dedemin yaşadığı o alanlarda dedemi sevgiyle, saygıyla anıp, dedeciğim, büyük büyük dedeciğim, senin yaşadığın bu duygular sanırım benim de bugün hayatımda bir yerlerde bana sirayet ediyor. Ben bu duygulardan özgürleşmek istiyorum deyip işte kitapta bulunan o yüklerden arınma çalışması, bağ kesme çalışması, enerji düzeyinde bu çalışmalar yapılıp kendini bu duygulardan özgürleştirebilirsin. Ha, çok ileri seviye travmaların vardır. Onlar için zaten kendi kendine de bir şey yapamazsın. Lütfen profesyonel destek al. Ama Ölmüş annenin yasını sen sonlandırmaya lütfen kalkma. Burada kocaman çukurlar var. O çukurlara ayağını boşluğa basarsın. Hani bileğin kırılmaz, belin kırılır. Belin kırılırsa omurgan gider, felç olursun. Bunu kendine yapma lütfen. Daha daha sağlıklı ilerlemeni seçiyorum ben. Daha bilinçli farkındalık alanına geçmeyi seçiyorum. Enerji dünyasının tuzaklarına yalvarırım düşmeyin. Yalvarıyorum düşmeyin. Yani bunu daha nasıl anlatmam icap eder, onun da çok şeyim yok ama yalvarıyorum düşmeyin. Bu iki kitap o kadar çok şey anlattım ki enerji dünyasının tuzaklarını anlattım, metafizik alanı anlattım. Size ben metafizikçiyim deyip cinciler, büyücüler aslında metafizikçi bile olmadıklarına kadar her şeyi anlattım. İlimle, bilimle anlattım, Kur'an'la anlattım, Tevrat'la anlattım, İncil'le anlattım. Hani sizi İncil'le uyutuyorlar ama Kur'an size başka bir şey söylüyor. Ne olur okuyun. Yalvarıyorum okuyun. Şimdi ben bu kadar çok, bu kadar yalvarmışken size hayra dokunsun efendim. Bütüne katkısı olsun. Birdenbire uyanmaya niyet eden herkese ulaşsın. İnanıyorum ki ve biliyorum ki bizler pozitife hizmet etmeye devam edeceğiz. Bizler kendi alanımızda kendi frekansımızı yükseltip, kendi bilinçli farkındalık alanımızı yükseltip, kendi ailemize, çocuğumuza, kendi işimize, kendi sağlığımıza, kendi ruhumuza, kendi zihnimize bütün hepsini birlikte dengeye getirip hayatımızı daha sağlıklı bireyler olarak devam ettireceğiz. Bundan yana zerre şüphem yok. Çok da uzun tutmak istemiyorum ama anladığınızı biliyorum. O yüzden şimdilik alasmarladık diyorum. O yüce kalbinizden kocaman sevgimle sarıyorum, sarmalıyorum. Beğendiyseniz beğene basın. Ne bileyim abone olun. Hani dışarıdan gelen <laughs> arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Önce yüce Allah'ıma emanetsiniz. Sonra da sizi size emanet ediyorum. Bana eyvallah.